Arkadaşlar mantı yapıyoruz. Arkadaşlar siz de böyle annelerinize yardım ediyor musunuz? Ay kamerada gözükmüyor. Burada da bir ton yaptık zaten. İki tane hamurdan yapıyoruz. Çünkü bir sürü kişi olacağız. Teyzem bir, ben iki, annem üç, iki tane abim İstanbul'dan gelecek. Bir abim dört, bir abim beş. Yani beş kişi. Anne biz bunları yapıp gelelim mi?
Tamam, yaptıktan sonra yerken izlerler.
Gösteririz.
Ondan sonra canları çeker. Kendileri de yapmak için uğraşırlar.
Arkadaşlar umuyorum canınız çekmez inşallah. Biz şimdi yapıp geliyoruz. Arkadaşlar biz bayağı bir yaptık. Şuna bakın, bayağı bir azaldı zaten. Biz şimdi onları da yapacağız. Sonra da pişireceğiz. Arkadaşlar bir türlü durduramadım bu arada. Yarıda kaldı galiba sözüm. O yüzden açtım şimdi. Bakın annem de yapıyor şimdi. Of çok yoruldum ama ben. Arkadaşlar sığmadığı için biz şu an yarısını başka bir kaba koyuyoruz. Öyle devam edeceğiz. Arkadaşlar son iki tane kaldı. Biz bunları yapıp bunları pişirmeye mi geçiyoruz? Pişirmeye geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi pişirmeye koyuyoruz. Anne koy bakalım.
Aa, suyumuz kaynamamış. Kapat.
Aa! Arkadaşlar ya elime sıçradı şu an, acayip canım yanıyor. Annemin de çorabına <laughs> sıçradı. En azından annem biraz çorapla korunmuş ama. Arkadaşlar abimin gelmesine 10 dakika mı var? 10 saat var galiba.
Hayır.
Kaç var?
Saat 10'da gelebilir.
Saat 10'da falan, 10.30'da falan gelebilir yani. Abim, yani abimler. Şu an otobüstelermiş. Aradık. Ya anne bu un ne? Yüzüme yapıştırdığının hala suratındaymış.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Ay.
Mantı yaptığım belli olsun.
Ben gene burada videoyu durdurayım en iyisi.
Hayır hayır, dur dur. Ha, orada durdur. Yemeğimiz pişince çekersin.
Tamam. Bay bay. Arkadaşlar mantımız pişti. Ve hala şarkı açık.
Bu arada televizyonu açtık. Şuna bakın ya, çok güzel. Kaçığım da pembe. Ben dayanamadım çünkü mantıyı çok seviyorum. Abimlerin gelmesini bekleyemedim. O yüzden ben şimdi videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü dayanamıyorum, mantımı yiyeceğim. Ama şimdi şöyle bir tadına bakmadan geçmek olmaz yani. Puanlayayım çünkü. Evet.